Of, mavi kalem yok onun. Tamam, varmış mavi kalemim. Mavi kalem daha küçük. Çok sudan keyif alıyor musun? Benimki bitmek üzere. Bitti. Tamam. Tamam. Şimdi annenin geçtim. Benim pembem yok mu?
Benimki de bitti. Ağzı ne renk olacak?
Ağzını boyamayacağız. Onlar dişleri. Bak böyle yapalım. Annesinin üstüne yardım gerekli.
Yardım o başka pembe olsa ben yardım edeyim.
Ama aynı pembe ama.
Bu, bu değil mi?
Ortası mı? O bu bu değil pembe. Bir tane büyük verelim.
Renkler aynı mı?
Ne?
Aynı.
Aynı. Sen üstüne boyasın adları. Annesi birazcık babasından da büyük değil mi?
Babası büyük çünkü.
Evet, şişko gibi. Boyaması.
Şunlar? Kırmızı olacak.
Yok, onları boyama bak, iki olsun. Onların koyusu geldi.
Hmm.
Birazcık su bir bak iyice koyusu da bu eğleniyor ya bak. Yanar kızarmış bunlar bebek ya. Anne ya biliyor. Babasının da kızarmış kızım.
Hmm.
Siz sevmiyorlar.